Hello arkadaşlar, bugün Deniz'le beraber, yani kardeşimle beraber size oyundaki gizemlerden bahsedeceğiz. Deniz, hani biz tepeye çıktığımızda bir şey görüyorduk. Sırt roketini koyar mısın? Sen de balonlarını döşe.
Değil.
E sen şimdi sen bana ilk sırt roketini koy yere.
Tamam bakayım.
Aha. Şimdi arkadaşlar ben bu sırt roketini taktım. Sınırsız uçma yeteneğim var.
Siz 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 şurada. Arkadaşlar ben seninle düştü. Şurada ben.
Ya işte arkadaşlar bu, bu sırt roketini alacaklar, bu özelliği kullanabilirler. Deniz hadi sen balon koltuğunu hazırla.
Tamam bu oyunda nasıl Neyse bir tane vardı.
Arkadaşlar şimdi size oyunun gizemlerini göstereceğiz. Woohoo!
Oynamamış hep oyunu bitirmek. Sen de uğraşmak. Ben de ben de bir tane mıknatıs var sen de.
Ama biz size arkadaşlar oyunun gerçek amacını göstereceğiz. Değil mi Deniz?
Aha.
Hadi Deniz balonu koltuğu.
Abi şunu kullanma da bu şunu gitmesin.
Dur ben şimdi. Ah şunu şunun üzerine koy işte.
Ben bu oyunu yarışacağım abi.
Ah balonlar şunun üzerine düş.
Hı.
Ben gelmeyeceğim Deniz, bana niye koltuk koydun? Hani sırtında sırt roketi var.
Şuna mı koydum?
Deniz hayır dur şimdi ben hızlıca başlatayım. Deniz bir başlatabilir miyim?
Hı hı.
Sen bir öl.
Geliyor.
Evet arkadaşlar buradan böyle uçtuğumuzda burada birkaç bulut oluyordu genelde.
Bir yana var bir şey olur. Evet.
Aa kaldırmışlar mı? Arkadaşlar çek çek videomuz kalmadı çünkü kaldırmışlar.
Niye?
Hani bizim o bulut şey muhabbeti vardı ya.
Eh, artık abi.
Arkadaşlar oyunda yumurtalar vardı. Oyun
Onu da kaldırmışlar. Abi onun arkasında beşini yaşıyor. Yavaş yavaş bitiyor.
gördük herhalde.
Şurada beşini sıfırının da bitiyor, duruyor.
Arkadaşlar o güncellemeyi çek çektik kaldırmışlar. Arkadaşlar şimdi size nasıl ölmeden gidilir bari onun taktiğini göstereceğim. Böyle bir taktik yok.
Bir keresinde ben bak yapmıştım da ettiğimizin olmadı. Tamam abi. Hadi oyuna başlayayım.
Evet arkadaşlar bugün güzel, güzel gemiler yapıp size sunmaya başlayacağız.
Ben mıknatıs var sende tekiyor yavaş yavaş.
Arkadaşlar biz videomuzu durduralım. Size geri dönüp açarız.
Hadi demi yapayım. Demi yapayım.
Arkadaşlar bu arada size bir duyurum var. Aslında şu. Arkadaşlar bunun için özür diliyorum video. Size nasıl boyama yapılır onu öğreteceğim bu uygulama üzerinden. Bakın şöyle damla değil ben fırça boyayı nasıl seçiyorduk arkadaşlar? Böyle miydi? Evet. Evet arkadaşlar böyle bir video.
Abi ben de yapayım.
Mesela bakın ben bir şey göstereceğim.
Ben şimdi niye tüm yapıyorum?
Canım öyle istiyor.
Söyleme de hatta sordurmasın.
Arkadaşlar siz anladınız işte. Aa.
Ama hadi oyuna başlayalım da hatta da şey mi yapayım bir tane.
Evet arkadaşlar böyle oldu. Bunu yapın. Hadi. Arkadaşlar biz gemimizi yapıp size geri dönüyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar gemiyi sildik az önceki. Bakın denize ne oldu. Blok koymaya çalışırken durun sileyim hemen.
Şey abi ya bu ne diye.
Sil.
<laughs> İşte işte battı büyük işine bıraktı.
Sil. Arkadaşlar biz hemen daha güzel bir gemi yapıp size dönelim en iyisi. Evet arkadaşlar birkaç dakikalığına oyunu bıraktık. Videoyu durdurduk çok fazla sorun çıkarmasın diye. Arkadaşlar gemi az önce yan döndü. Biz size gemiyi gösteremedik. Şimdi ondan sonra gemiyi göstereceğiz. Ama arkadaşlar burada fıskiyeli bölüm, ben burayı göremiyorum. Deniz ölmüş. Arkadaşlar yanında gemiyi yaparken bir kişi daha vardı video başında. O ölmüş Deniz. Döndüremiyorum bakın şu an hiçbir şekilde gemimi. Yoksa döndürebiliyor muyum? Arkadaşlar şu anda akışına bıraktım. Ben bayağı bir ilerledikten sonra size geri dönerim. İnşallah iyi günleriniz geçer. Arkadaşlar az önce videoyu durdurduğuma pişman oldum. Yeni bir bug buldum. Bu bug'ı da yapabilirsiniz. Ölünce göstereceğim. Arkadaşlar gemimizin dış görünüşü bu. Gördüğünüz gibi fena bir şekilde harap olmuş. Biz bunu gerçekten çok güzel bir denizaltı yapmıştık ama fena bir harap yaşamış. Bakar gördüğünüz gibi ön camlarından hiçbir şekilde büyük bir hasar yememiş ama ön camlarından da birkaç hasar yemiş. Arkadaşlar ben yemek yedim, bayağı bir hasar yemiş bu. Hadi artık hayırlısı nereye gideceksin? Kaleli yer, hayır, top atışları vardı. Arkadaşlar bu geminin burada yapılışını izlemenizi istemiyorum. Kessem mi lan bu kısımları? İyi mi? Salaklar düzgün ateş ediyor. Bunun nitro...
Adaya gitmişiz.
Bayağı gittik de sen öldün.
Nerede doğuyorum?
Şurada.
Nasıl ben oldum ya? Bir daha da isteseydim ya.
Sen sandalyeni koymadın ya.
Koydum yok oldu. Ben de hemen vereyim mi? Benimki de işte tam. Ha, abi taptak bir yer varsa ben taptan ve Sinan'dan usta.
Vuruyordu.
Hayır ya. Hayır. Ejderhaya gelmeyelim.
Aa, çok çok güzel.
Ejderha.
Abi iki tane olsaydı sana verdim tanesini.
Neyi?
Bundan set.
Evet.
Sana verdim.
Ne kadar para gelmiş? Kötü para gelmemiş. Bir tane, iki tane sarı kutu açabiliyorum. Hayır ya, ejderha.
Abi şu olsun geliyor.
Arkadaşlar bayağı güzel.
Ana! Çok güzel abi.
Galiba ejderha geldik şu anda. Hayır hayır, kazıklı şelale. Hayır ya, burayı hiç sevmiyorum. <laughs> Neyse suyun üstündeymişiz. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Bundan sonrasını biliyorsunuz ki kazıklı şelale. Kazıklı şelale benim en ama en sevmediğim. Oraya kadar gele, gele
Abi, abi sana vereyim mi de ki ya hiçbir şey sana?
Ara o kazıklı şelale benden sonra gelebilen varsa artık
Aa sen onu bitirdin.
helal olsun diyorum. Allah ona rahmet eylesin çıldırmadan gelebilirse. İnşallah ses patlamalı gelmiyordur. Var ya, patlamalı geliyorsa ben biterim. İyi. Hayır. Ya benim oturduğum yerden giriyor bunlar.
Abi son anda öden ya son anda.
Arkadaşlar bunlar gelerek bana değil.
Abi çok boşaldı çok
Arkadaşlar kazıklı şelaleye son yer. Deniz'i videoyu durdurup yanıma çağırdım. O yedi sokak falan uzaktaydı. Annesinden izin aldık, buraya çağırdık. Arkadaşlar bu ana onun da tanık olmasını istiyorum. Deniz buraya, bu ana ilk defa mı tanık oluyorsun?
Hı hı.
Daha önce hiç böyle bir şey.
Abi sen onu kaybeder mi adama?
Ay, ben yine burada ölmekten korkuyorum. Hatırlıyor musun? En sonunda buraya dev gibi bir gemiyle gelmiştik.
Sonra ölmüştük.
Ya ben yine ölmekten korkuyorum. <laughs> Ben korkamayacağım. Sen benim şarkımı edeceksin yüksek. Hatta kazıklı şelale.
Çok az kaldı.
Ben korkuyorum.
Hesaplıyorum. İşte hiç dizemedin. İşte hiç dizemedin. İki tane arka arkaya var. Hem de derin kıyıtı testi.
Hayır, bir şansımız var. Şaka değil, bir şansımız var.
Evet.
Arkadaşlar.
Aa.
Videoda olmadı değil mi? Arkadaşlar o kadar uğraştım ve kazıklı şelale.
Abi, abi, abi ben olmasam o da demin yapılmadan.
Emeklerimin karşılığını alacağım. Kazıklı şelalede.
Ben olmasam sen ödektin.
Arkadaşlar vefatım el El Fatiha. Sizi tanımak. Aa!
Kızıklı sayardı. Hiç benim dönmedi. Direkt kapı kaldı. Ben de abi.
Allah'ım bayılıyorum.
Oo.
Abi ben
Arkadaşlar ilk bitirişimiz. Ben size yalan olmadığını göstermek istiyorum. Parasını versin, ben size göstereceğim.
yüz para veriyor diye.
Hatta parasını verecek.
Dedim yok olsun.
Evet, sen bir yok ol gemicik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gemi de yok oluyor. Hiçbir şekilde fake değil.
Ha.
Arkadaşlar bir şekilde fake değil. Ne yaptıysak artık. Arkadaşlar kupamı alıyorum.
Ama benim, abi benim de D N T'm olmasa işim bitmişti. Oraya yol aç, açtı sana.
Lan ver. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz gold ve Big Award. Arkadaşlar hiçbir şekilde fake değil. Fake yapmayı bilmiyorum.
Abi. O değil, ben nasıl bekledim abi. Ama sen de bir şey alabilirsin şu an.
Zıtıpın zıtıpın.
Ay.
Zıtıpın alamıyorum, zıtıpın.
Abi ben onu almıştım bak. Aşağı inmiştim.
Kapıyı hiç almamam lazım.
Tamam. Nerede o? Şunu almıştım.
Onu alamıyorum. Kaç tane balon veriyor?
Aldım ben ama. Dersen abi. Dersen abi.
beş balona ben bu kadar diyorum.
Ben onu alayım. Abi ben onu alabilirim yalnız.
Ya bu teker dört bin biriktiremem ki ben ya.
Ne bu?
Bu ne? Aa, gemi çizebiliyorum.
Ne? Ama niye ona parayı biriktirmedim ya? Ona çok yakındı param. altmıştı.
Ben hemen şu bloklardan al. Hatta arkadaşlar gel yanıma Deniz, şurada bir videoyu bitirelim. Gel Deniz, son. Son hadi jetpack'i tak. Sen tak bu sefer. Arkadaşlar bu seferlikten bu kadar olsun çünkü artık yetti. Deniz hadi tak. Deniz hadi koltuğunu koy. O benim koltuğum ama neyse.
Ay istediğim. Neyse ben sana doğru koyayım.
Hayır, ben kendimi koydum.
Ha, ay sen bana koy. Aç, yanıma koyayım. Abi tamam bir. Abi ben de senin.
Arkadaşlar hadi bu videomuzdan bu kadar olsun. Dur Deniz. Düzgün. Hadi arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Hadi gidelim.
Ya. Yedi kapları.
Eee.
Ben de gidiyorum. Ben şuraya. İstemiyorum abi.
Deniz hadi gel öl şurada.
Ah.
Gemi takıldı zaten. Hadi öl.
Takım hadi. Tek gidiyorum ben.
Vallahi ben atladım.
<laughs>
Hadi Deniz iyi günler. Hadi Deniz ölelim artık.
Tamam ben de yapıyorum diyeceğim. Ölemiyorum.
Atla aşağı Deniz.
Uçamıyorum ya. Deniz söylemiş. Deniz yük gidiyorum ya.
İnmenin bir yolu yok mu? Arkadaşlar Deniz gemide takılı kaldı.
Gece teki mi ama?
Nereden? Arkadaşlar.
Bu mu?
Evet.
Benim fırladı diyor.
Neredesin Deniz? Nerede doğdun? Nerede doğdun?
Diyor.
Aha. Deniz gel hadi yanıma, videoyu bitirelim.
Arkadaşlar
Hayırdır Deniz. Bizden bu kadar, bizi izlediğiniz için teşekkürler.
yakatım bu videonun devamı nerede yaştan?